Kabiliyeti olan makul, finanse edilebilir projelerle halkımızın karşısına çıkacağız. Ucuz vaatler peşinde koşmadan, hele bir otuz bir Mart'ı görelim, o gece zafer kazanalım, bir Nisan'dan sonra nasıl olsa bakarız diye bir anlayış bize yakışmaz. Niye yakışmaz derseniz, bu benim karakterimin bir yansıması olmakla beraber yirmi iki yıllık AK Parti müktesebatının da bir gereği olduğunu düşünüyorum. Zira üç Kasım iki bin iki tarihinden itibaren başlayan ve sırtı hiçbir genel ve yerel seçimde yere gelmeyen iktidarımız tutabileceği sözleri vermiş, verdiği sözleri tutmuştur. Özellikle son altı yılda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partimiz Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli liderlerimiz bu şiarla çalışmaya devam etmiş. Türkiye'de huzurun, güvenin, istikrarın, devletin ve aziz milletimizin bekasının da bizatihi garantörü olmuşlardır. Haliyle bu projelerinde, açıklayacağımız projelerinde buna yaraşır ve yakışır standartlarda olması, milletimizin ağzına bir parmak bal çalalım. Geçen gün Ali abimizin ziyaretimizde de bu ifadeleri kullandım. Bir seçimi kazanalım, beş yıl boyunca nasıl olsa bizi ruhsatlandıracak milletimiz, Allah'ın izni, milletin teveccühüyle belediye başkanı olursak nasıl olsa bir şeyler söyleriz, nasıl olsa yaparız. Böyle bir şey yok. Daha önce de ifade ettim. Biz şehzadelerin sadece beş yılına talip değiliz. Bunu bir belediye başkan adayı olarak Yavuz Kurt sıfatıyla söylemiyorum. Nihayetinde gayba dair, geleceğe dair bildiğimiz mutlak bir gerçek var kıymetli basın emekçileri. Ölümlü olduğumuz. Yavuz Kurt olsa ne, olmasa ne? İsimler fani ama sistemler, devlet baki. Bu anlayışla hareket ettiğimiz için beş yıla talip değiliz diyoruz. Çünkü biz seçildiğimizde biliyoruz ki aldığımız her karar, attığımız her adım, vaat ettiğimiz ve inşa ettiğimiz her alt ve üst yapı projesi bu şehrin yirmi, kırk, altmış, yüz sene sonrasına hitap edecek. Şimdi yapalım, bir gün gelir yıkarız değil. Şehrin ihtiyaçlarını makro düzeyde planlayan, önce şehre bir tepeden bakmak lazım. Yani bir kuş bakışı Bu şehrin neye ihtiyacı var? Onu bir tespit etmek lazım. Yani teşbihte hata olmaz. Bir doktor titizliğiyle öncelikle doğru tetkik, tahlil ve görüntülemeyi yapmak lazım. Hemen akabinde doğru teşhis koyar isek doğru tedavi yöntemlerini uygulamak lazım. Bakınız, pansuman değil, palyatif tedbirler değil, geçici, günü kurtaran arayışlar değil. Çünkü geçici, palyatif, günü kurtaran çözümler ne yazık ki çok çok kısa bir süre sonra bizatihi sorunun kendisi haline geliyor. O halde devlet ciddiyetiyle hareket edip devlette sürekliliğin esas olduğunu da unutmadan. Kaldı ki gerçek belediyecilik mottomuz bizim on üç ilkeden oluşuyor. Onlardan bir tanesi de sürdürülebilirliktir. Aldığımız kararların on dönem sonra burada belediye başkanlığı yapacak olan insana hitap etmesi gerekiyor. Onu düşünmek gerekiyor. Bu şehrin sokaklarında oynayacak, yetişecek, serpilecek torunlarımızın torunlarının torunlarını da düşünerek imar edilmesi gerekiyor. Şehzadeleri abad etme, mamur kılma arayışımızın temelinde bu yatacak kıymetli kardeşlerim. Yani aslında en büyük projem ne derseniz en büyük projem aslında bu. Bu makro planlamayla hareket edebilmek. Kıymetli kardeşlerim, projelerimizi tabii görselleriyle beraber otuza yakın proje önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız görselleriyle, ama bu görselleri dahi çizdirirken, bu projeleri dahi belirlerken şöyle hareket ediyorum. Müsterih olun. Vaziyet planlarını, imar planlarını önüme alıyorum. Gecenin on ikisine kadar bütün günlük programlarımı bitirdikten sonra çalışıyorum. Ben bunu yapmak istiyorum ama bunu nereye yapabilirim? Buna uygun bir yer var mı? Yok mu? Ya nasıl olsa çıkar. Yok, nasıl olsa çıkar yok Nurgül Hanımcığım. Çıkarsa bakarız. Tamam, bu projeyi kaldır. Bu proje olmaz. Bütçeyi önüme koyuyorum. Bu belediyenin aktifine, pasifine, borcuna bir bakıyorum. Yani ben bunu dış kaynakla mı, yerel kaynakla mı, belediye bütçesiyle mi, İller Bankası kanalıyla mı, Dünya Bankası veyahut da I M F üzerinden program, proje kredilerle mi nasıl kazandırırım, nasıl hazırlarım, nasıl vergi mükelleflerinin, yani aziz hemşehrilerimin cebine zarar vermeden, onların vergileriyle, alın terleriyle ödedikleri bütçeme halel getirmeden hareket ederim, onun hesabını yapıyorum. Çünkü ben yıllarca zaten bunu yaptım bir müfettiş olarak. Müfettişin görevi nedir? En kaba tabiriyle beytül malı muhafaza etmektir. Yani yetimin hakkını, vakıf malını muhafaza etmek benim görevim. Devlet yirmi dört yıl boyunca benden bunun için istifade etmiş.
Ama bunu yaparken bir vurguya özellikle yer ayırıyorum. Hizmetten tasarruf etmeden. Şimdi bütçede Edebali abi soruyor. iki bin yirmi dört bitti. Yavuz maşallah diyor, yüz milyon para ayırmışsın diyor. Ayırmışsın. Maşallah borçları da kapatmışsın diyor. Çok güzel. Kasada da yüz milyon para var. Aferin diyor. İyi iş yapmışsın sen. Ama ben Edebali abi çok iyi biliyorum. Bana hemen arkasından şunu diyecek. yüz milyonu kasaya koymuş, iyi güzel de kardeşim hizmet yok. Bu para kasada durmasaydı, çalışsaydın, proje yapsaydın, üretseydin, Manisalı'ndan istifade etseydin. O para bunun için mi nihayetinde? Haliyle hizmetten değil, israftan tasarruf etmek bizim arayışımız ve gayemiz. Kıymetli <clears throat> basın emekçileri, kardeşlerim, biz referans bir belediyecilik vaat ediyoruz. Yani evet, dünyayı gözlemleyelim, iyi uygulama örneklerini gözlemleyelim, başka illerimize, ilçelerimize bakalım. O iyi uygulama örneklerini buraya da getirelim. Ama biz öyle inovatif olalım ki, onu ikinci safhada anlatacağım. <clears throat> Geliştirdiğimiz projelerle örnek alınan, referans alınan bir belediye olalım. Heyetler gelsinler gitsinler, bunu nasıl yaptınız diye bize sorsunlar istiyoruz. İnovatif bir belediyecilik öngörüyoruz. Yani yenilikçi, değişime açık, belediye içerisinde teşkil ettiği, hemen bunu teşkil edeceğiz, teknoloji ve inovasyon birimi ile inşaat mühendisleri, mimarlar, şehir planlamacıları, çevre mühendisleri, endüstri mühendisleri, bilgisayar yazılımcıları ve programcıları. Bu kardeşlerimle çalışmak istiyorum. Ben şehri yönetmeye talibim ama belediye başkanı bu işin maestrosu. Sergen, ben Beşiktaş.